Yola Omar ile devam edersem tasarım konusunda içim daha çok rahat edecek. Bize bu sene çok iyi para kazandırdı. Ama anladığım kadarıyla şu anda bir üretim bandın yok.
Maalesef yatırımcı arayışım devam ediyor.
Diğer yandan Sinan'ın lojistik zekası ve sorun çözme yeteneği çok iyi. Bizi birçok kere çok zor durumlardan o kurtardı.
Eksik olmayın, ben elimden geleni yaptım.
Dai ragazzi, non si può fare così. Yani ne karar vereceğimi bilemiyorum. Çok kötü oldu bu.
Biz bir yalnız konuşalım mı?
Tabii konuşun.
İzninizle.
Bayanlar, ben birazdan Melih'i alıp onunla gelirim.
Tabii.
Nereye gitti şimdi bunlar ya?
Vallahi hiç bilmiyorum, hiç anlamadım.
Defne. Sen şimdi Pasyonist'e ihanet mi ettin?
Öyle oldu evet.
Ben de kuzenime ihanet ettim sayılır. Aşk işte. İnsana yapamayacağı şeyler yaptırıyor.
Bir Acino'yu tavlayabilirim.
Farkındayım.
Yatırımcı bulmam an meselesi. Eğer bulursam benimle devam eder.
Aynen. Ama kış koleksiyonu bende. Yani beklemen gerekecek. Para akışın olmadan aylarca beklemek zorunda kalabilirsin.
Farkındayım. Farkındayım.
Yani ben kazanırsam sen bitersin.
Ben kazanırsam
Ben biterim.
tek bir yol var biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
Kimsenin zarar görmeyeceği, herkesin kazanacağı tek bir yol.
Evet. Kavga etmemek için, nefret etmemek için, savaşmamak için tek bir yol var. Barış.
Barışmak. Kardeş kavgası bize yakışmadı kardeşim.
Haklısın kardeşim.